Bugün bambaşka bir yere gidiyorum. Uludağ, Kartalkaya. İstanbul'dan en güzel kar manzaraları. Şimdiden daha güzel bir zaman yok. Birlikte dertleşip konuşacağımız. Ben yaptım, siz yapmayın. Bir, iki, üç. Ay çok güzel. Günaydın. Herkese merhaba. Ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün daha önce takip eden takipçilerim bildiği üzere çok sevdiğiniz, yine doğayla iç içe olacağımız, birlikte dertleşip konuşacağımız harika bir video çekeceğiz. Bugün bambaşka bir yere gidiyorum. Hiç gitmediğim bir yere gidiyorum. Ben de o yüzden çok heyecanlıyım. Yine her zaman olduğu gibi sporumuzu yapacağız, sohbetimizi edeceğiz, dertleşeceğiz. Size doğayla iç içe olmanın ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Ben de dediğim gibi ilk kez gidiyorum şimdi bu koşu parkuruna. O yüzden çok heyecanlıyım. Daha fazla lafı uzatmayalım bence. Hemen yola çıkalım.
beş yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Bak şu şeyi hiç anlamıyorum. Güneybatı yönünde ilerleyin <laughs> ya da beş yüz metre sonra dördüncü çıkışa, döner kavşaktan ikinci çıkışa. Yani gerçekten o kısmı hiç aklım basmıyor ya. Hakikaten aklım basmıyor. Güneybatı mı? Ne, ne tarafa gideceğim falan diye panik oluyorum böyle. İki dakikaya oradayız arkadaşlar. Son yedi yüz metre. Muhteşem bir orman yolu burası. Daha önce de gelmiştim ben. Ama e, koşu parkuruna gelmemiştim. Normal gezmeye gelmiştim. Melisa'yı da getirmiştim hatta. Bugün ilk kez koşu parkuruna geleceğim. Sizi böyle farklı yerlere getirmeyi çok seviyorum. Tabii kendim de yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum. Selamünaleyküm.
Hedefinize
Bu e, koşu parkuru nerede?
Hemen bu sağdan giriyorsunuz. Kapısı orada, yürüyüş parkuru değil mi?
Evet, arabayı nereye park edeyim?
Orada araba park etmeye yok.
Ha, buradan girebilirim.
Evet, yukarı giriyorsunuz.
Tamam, bu kadar.
yüz metrelerde giriyorsunuz. Ta doğru, ta doğru aşağıda çıkıyorsunuz.
Tamam. Tamam, okey. Çok teşekkürler, sağ olun. Var ya, bu navigasyonu mahvedeceğim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hemen hazırlıklarımızı yapalım. Yani üşümem diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü snowboard içliği giydim yani içime. Ayaklarımda spor ayakkabı var. Bu su geçirmeyen New Balance'ları aldım ama kar geçirmez mi onu bilmiyorum tabii. Şu yağmurluk iyi oluyor. Evet, bence hazırız.
Bel çantamızı kuşanalım. Vallahi İstanbul'dan en güzel kar manzaraları YouTube slash Merve Özkaynak'ta arkadaşlar. <laughs> Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz ama gerçek. Ben hiç e, parkurun böyle kar içinde olacağını tahmin etmemiştim arkadaşlar. E, kar yürüyüşü yapacağız sizle bugün. Kalkmıştır buradan kar diye düşünmüştüm ama kalkmamış. Evet, yolumuza bir ağaç düşmüş. Bir değil birden fazla ağaç düşmüş. Bakın altından Allah geçeceğiz. Aa, hep ağaçlar devrilmiş kardan dolayı. Nasıl mutlu olduğumu anlatamam size. Hiç böyle hayal etmemiştim. Bakar mısınız? İyi sporlar. <laughs> Kaç kilometre burası?
Efendim?
Kaç kilometre parkur?
Şimdi burada park edip diğer tarafa çıkarsanız beş kilometre.
Bu yoldan devam edersem beş kilometre.
Tabii tabii. Köyümüzün diğer tarafına çıkıyorsunuz.
Tamam. Peki sonra buraya geri nasıl döneceğim? <laughs>
Vallahi bence ormandan tekrar dönmek daha mantıklı.
Değil mi?
Tabii.
O zaman beş beş on kilometre yapacağım. Tamam.
Bu da yeter.
<laughs> Yeter yeter. Çok teşekkür ederim. <laughs> Bugün zorlu bir yolculuk bizi bekliyor o zaman. on kilometre arkadaşlar. beş gidiş beş dönüş yapacağız. Arabayı buraya park ettik çünkü. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Olsun, çok güzel. Zaten hava şu an çok, saat çok erken. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bugünü kendimize ayırdık. Şimdiden daha güzel bir zaman yok. Her şeyimi iptal ettim. Çünkü bugün bunu yapmak istiyordum. Ve şu anda da bunu yapıyorum. Hadi gelin. Hadi gelin çocuklar. Çok tatlı köpekleriniz.
Tehlikeli.
Kimler?
Bunlar benimkiler. Onlara saldırır, çabuk geçer misin?
Ha tabii, hemen geçelim. Tabii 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 hemen geçelim. Ha. Ha. <laughs> Geçin çocuklar. Biraz yürüyüş, biraz koşu. Sonra gene sizi çok güzel yerlere götüreceğim. Tabii ki yine benden başka hiç kimse yok. Yani bu demek oluyor ki yalnızlığın tadını çıkartacağız bugün birlikte. Herkesin yalnız kalmaya ihtiyacı vardır. Bu zamanı Kendinize ayırmanız lazım. Bir önceki videoma gelen muhteşem yorumları da tabii ki paylaşacağım. Fıt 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 koyacağım onları. Bir sürü ilham alan, ehliyete başvuran, araba kullanmaktan korkan ama şimdi artık benim videom sayesinde araba kullanmaya başlayan, sabah yürüyüşlerine başlayan bir sürü kişinin muhteşem yorumlarını size paylaşacağım ki e, ilham olsun. Onlar size ilham olsun. Bu iş böyledir. Cesaret bulaşıcıdır arkadaşlar. Cesaret bulaşıcıdır. Beni bırakmıyorlar bir de. Bir de bırakmıyorlar, beni bırakmıyorlar. Yanımda yürüyorlar. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için. Heh. Hadi gelin çocuklar. Şu hayatta neyim eksik arkadaşlar biliyor musunuz? Köpeğim. Her şeye sahibim. Bir köpeğim yok. Çok istiyorum köpek sahibi olmak. Allah inşallah böyle bahçeli bir ev nasip ederse bana. O zaman kesinlikle bir köpek sahipleneceğim. Kesinlikle. Evet, iki bin beş yüz metre yani iki buçuk kilometre yaptık. Canım köpeklerim hala benle. Bunu göstermek istedim size böyle. Şırıl şırıl. Arkadaşlar şu sarkıtlara bakın. İnanılmaz. Yok artık. Hatırlıyorsanız ilk başta ne demiştik? Şimdiden daha güzel bir zaman yok. Bu benim kendime bahaneler uydurduğum zaman içimden söylediğim bir e, söz. Şimdiden daha iyi bir zaman yoktur. Gerçekten de öyle. Herhangi bir şey için e, aksiyon almak istiyorsanız, bu böyle bir şey yapmak da olabilir. Benim yaptığım gibi bir şey de olabilir. Bir önceki vlogda bahsettiğimiz işte ehliyet almak, arabaya, araba kullanmaya başlamak, araba kapının önünde duruyordur, korkuyorsunuzdur vesaire vesaire. Bunlar da olabilir. Ya da e, birine bir şey söylemek, uzun zamandır söyleyemediğiniz bir şey söylemek. Çünkü ben her zaman e, karşı tarafın alakasız bir konuya gireceğim ama duygusu, duygu durumu ne olursa olsun her zaman duygularımda dürüst olmayı tercih ettim. E, o yüzden duygularınızı söylemekten çekinmeyin ve gerçekten hayattaki her konu için şimdiden daha iyi bir zaman yoktur arkadaşlar. Ötelemenin size hiçbir faydası yok. Öteledikçe o işler, aklınızdaki, zihninizdeki o yorgunluk ve kalabalık iyice büyüyüp böyle için içinden çıkılmaz bir hale dönüşüyor. O yüzden kendiniz için yapabileceğiniz en güzel şey, herhangi bir konu için ötelediğinizi hissettiğinizde şimdiden daha güzel bir zaman yoktur deyip hemen ayağa kalkın ve harekete geçin.
Ben özgürlüğümü e, ve işte kendi ayaklarım üzerinde durmayı, karakterimi buna borçluyum. Ha tabii şöyle şey, şu da değil yani. Çok ciddi bir karar alacaksınızdır. Onu hemen düşünüp karar verip aksiyon alın demiyorum. Yani hayatınızla hayati bir kararsa bu, o zaman böyle bir yere geleceksiniz. Yalnız başınıza kalacaksınız. Çünkü bu tarz hayati kararları doğru verebileceğiniz en güzel yer doğa ve siz sadece baş başa. Burada baş başa kalacaksınız. Bir kendinizle yüzleşeceksiniz. Bir böğre böğre ağlayacaksınız gerekirse. <laughs> Hepsini yaşadığım için biliyorum. Güzel böyle bir dökeceksiniz içinizi, ağlayacaksınız. O gözler bir yanacak. Ondan sonra burnunuzu silip hayatınıza kaldığınız yerden verdiğiniz kararla devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar, şu an dörtteyiz. Vallahi ben beş tamamlarım. Ben başladığım işi bitirmem lazım. O yüzden dedim ki acaba işte dörtte geri mi dönerim, sekize tamamlarım. Bir kilometre kalmış artık zaten şurada. Onu da yürüyeceğim. beş beş dönüşle birlikte on kilometre mis gibi. Zaten bana son zamanlarda altı çok az geliyordu Belgrad'da. Hep böyle uzatmak istiyordum ama hani vaktim olmuyordu. Hemen işe dönüp banyomu yapıp hemen video falan çekmem gerekiyordu. Bugün her şeyimi iptal ettim. Her şeyimi. Her şeyimi iptal ettim. Oh. Evet arkadaşlar, e, parkurun sonu burası. Burada böyle biraz korkutucu bir derme çatma bir yer var. Büfe varmış, taksi varmış galiba. Tavuklar mavuklar var. Bir de biraz burada yerler kayıyor artık. Tamam, artık gerçekten şuradan evet şeye çıkıyorsunuz. Köyün içine çıkıyorsunuz. Ee, buradan da bir başlangıç oluyor. Burası son. Tamam ya, sinirlenmeyin, gidiyorum. Gidiyorum, tamam. Efendim? Aynen. Çok kızdılar.
O insana kızmıyor.
Evet, köpeklere kızdı. Evet. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Tamam tamam çocuklar, ben alıp gidiyorum onları. Hadi. Hayatta en sevdiğim şey şöyle hiç el değmemiş karları bozmak. <laughs> Evet, geldiğimiz yerden tekrar geri dönüyoruz. Son bir kilometremiz kaldı. Buranın bu haline aşık oldum gerçekten. İnanılmaz bir deneyimdi. Bugün tamamen yalnız yürüdüm. Sadece ormanın girişinde bir iki kişiye rastladık, gördünüz. Onlar zaten geri dönüyorlardı. Koca ormanda tek başımayım. O kadar güzel bir duygu ki. Ve beyazlar içinde bu kar yürüyüşü yapmak gerçekten harika. Bir daha ne zaman İstanbul'a kar yağar bilinmez. O yüzden bunu değerlendirmem lazımdı. İyi ki buraya gelmişim. Vallahi bitirdim parkuru tekrar. Gerisin geriye şu kapıdan çıktım. Ama hani ben de bittim yani. Gerçekten. <laughs> Ben yoğum yani şu an. <laughs> Bittim, çok acıktım. Şu kamerayı şimdi şarja takayım. Sonra kahvaltı edelim. Aa, çok yoruldum. Şuralara ben sandalyemi atsam, şuracıkta kahvaltımı etsem kimseye zararım olmadan. Yapamaz mıyız öyle bir şey ya? Vallahi arkadaşlar şöyle bir yere geldim. Yani alakasız. <laughs> Sanmıyorum ki burada biri olsun. Buz her yer. <laughs> Buzların üstüne mi oturacağım bilemedim. Oturdum yani. Ne yapayım, çok açım. İki dakika edivereyim kahvaltımı. Ondan sonra tekrar yola çıkarız. Belki kahve içmeye başka yere götürürüm size. Çünkü ben iki tane matara alıyorum yanıma. Bu sabah kahvaltısı matarası. Bir de kahve içme mataram var. Aynısının yeşili. Onunla da başka bir yere kahve içmeye gidiyorum. Oh! <laughs> Kendi kendime. Bir de güzel kahve yapmışım. Çok güzel kahve demliyorum. Goodbye. There is a song. İğrenç bir sesim var. <laughs> Tamam, şarkıcı olmayacağıma söz veriyorum arkadaşlar. YouTuber olarak kalacağım. Söz veriyorum, şarkıcı olmayacağım. Şaka gibi on dört bin iki yüz doksan bir adım. Çok çok iyi. Kahvaltımı yaptım ama diyorum ki bir çeki düzen vereyim ben kendime. Spor kıyafetlerimi falan bir çıkartayım. Zaten yanımda yedek kıyafet var. Ee, kahveye sizi başka bir yere götüreyim. Ne dersiniz? Neden gitmeyelim? Sabahtan beri şimdiden daha iyi ve daha güzel bir zaman yoktur diyoruz. Madem öyle o zaman gidiyoruz.
Evet dostlar. Geldik. Ay, inanamayacaksınız birazdan göreceğiniz görüntülere. Bugün buraya gelmekle yapılabilecek, daha doğrusu verilebilecek en doğru kararı vermişim. Ay inanılmaz. Şu sessizliğe, şu yalnızlığa, sadece kuş, kargaların <laughs> sesi. Allah'ım çok güzel. Şurada tek başınıza oturduğunuzu düşünsenize. Hiç kimse yok sizden başka. Karların içinde tek başınızasınız. Müzik dinliyorsunuz, kahve içiyorsunuz. Daha güzel bir şey var mı ya? Bazen işte sorular geliyor, işte bu kendinize güzel vakitleri ayırırken işte kızınıza nasıl vakit ayırıyorsunuz? Kızımın vaktinden çalmıyorum hiçbir zaman bunu yaparken. Onun altını çizeyim. Bugün ilk defa e, işimden çaldım. <laughs> Eğer bir şeyden çalmam gerekiyorsa e, işimden çalmayı tercih ederim. Çünkü zaten onu telafi edebiliyorum. O enerjiye sahibim. Günde iki video çektiğim de oluyor zaman zaman. O yüzden bugün dediğim gibi bugün canım çalışmak istemedi. Yıllarca çalıştım zaten arkadaşlar. Birazcık da tadını çıkartayım yani. Arada böyle küçük kaçamaklar yapayım, ne olacak? Ya şuralara bakar mısınız arkadaşlar? Yani kameraya ne kadar yansıyor gerçekten emin değilim ama e, bildiğiniz burası şu anda bir kayak merkezi gibi. Uludağ, Kartalkaya, Kartepe artık ne diyorsanız. İnanın onun gibi. Genelde şey oluyor, e, çıplak gözle baktığınızda inanılmaz ama kamerada birazcık daha sanki az kar varmış gibi gözüküyor. Hayır yani. <laughs> Bence bütün İstanbul'un karı gerçekten buraya yağmış. İnanılmaz kar var. beş altı santimden çok daha fazla. En az on santim kar var yani burada. Bir, iki, üç. Ay çok güzel. Şu sese hayranım. Gırcıcık, gırcıcık, gırcıcık. Gırç, gırç, gırç. Evet arkadaşlar, biraz güneş de açtı. Çok güzel. Şöyle, buraya gerçekten bayıldım. Zaten ilk kez gelmiyorum da karda ilk kez geliyorum. Şu an hiç kimse yok. Sessizliğin, yalnızlığın tadını çıkartıyorum. Oh, çok güzel. Geçen gün hakikaten böyle bir tweet attım. Kendime yanında normal hissettiğim çok az insan var diye. Bu doğru arkadaşlar. Bu gerçekten doğru ve bence çok acı ve üzücü de. Gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Kendimi yanında normal hissettiğim o kadar az insan var ki bir elin parmaklarını geçmiyor. Başka insanların yanında e, ya da şöyle söyleyeyim. Aslında bence problem bende değil. Beni anormalmişim gibi hissettiren insanlar problem ve e, neden yanlarında anormalmişim gibi hissettiren insanların yanında olayım ki? Toparlamam gerekirse. O yüzden yanlarında Kendimi normal hissettiğim, kendim hissettiğim insanlarla artık vakit geçirmek istiyorum. Bana kendimi suçlu hissettiren, bana kendimi yetersiz hissettiren, bana kendimi anormal hissettiren insanları artık hayatımdan çıkartıyorum. Çok net. Eskiden hep bir şey vardı. Yani birilerini hayatından çıkartmak sanki dünyanın en korkunç şeyi, en kötü şeyi. Nasıl ya? Nasıl küsersin? İnanamıyorum. Bu kadar kolay mı? Falan. Evet, bu kadar kolay. Çünkü geçmişe bakıp o insanla olan iletişimimi, ilişkimi değerlendirdiğimde beni sürekli eleştiren, beni sürekli, e, ben şey de bekliyorum orada, yanlış anlamayın. Hani sürekli pohpohlayan birilerini de beklemiyorum. Ben gerçeklik bekliyorum. Benim hayattaki ilişkilerden, her ilişkiden beklediğim, iş ilişkilerinde, arkadaşlık ilişkilerinde, ikili duygusal ilişkilerde de, anne kız ilişkilerinde, anne kız ilişkimde de çocuğumla ya da annemle e, beklediğim tek şey gerçeklik. Ben ne fazla bir e, pohpohlanma bekliyorum ne de e, eleştirilmek istiyor, isteniyorum, bu kadar. Doğruya doğru. Ya ben kendimi kötü hissettiğimde, sana kendimi kötü hissettiğim bir konu için seni aradığımda sen bir araba bana eleştiri yapabiliyorsan zaten benim seni aramama gerek yok. Ben sence o an eleştirilmek isten istiyor olabilir miyim? Ben o anda e, gerçek bir dinleyici istiyorum karşımda. Bir şey söylemene de gerek yok. Sadece dinlemen yeterli. Eğer bazen bu arada bunu ben kendim de yaptığımı fark ettim. Çok yakın arkadaşlarıma. Galiba biraz insan bunun içinde durdukça e, biraz buna dönüşüyor ne yazık ki, ya da yanlış öğretilerden dolayı. Böyle çok yakın arkadaşlarım kendilerini kötü hissettiğinde, bir hata yaptıklarında, göz göre göre bir yanlış yaptıklarında bana telefon açıp ya da işte buluştuğumuzda bunu anlattığında ama yani e, canım sen de şöyle şöyle yaptın, sen de böyle böyle yaptın deyip arkadaşımı zaten o kötü durumdayken üstüne üstlük bir de ben vurduğumu hissettim. Çünkü bunu bana yapıldığı için bu ben de bunu başkasına yapıyordum farkında olmadan. Sonra düşündüm ki hayır, çok klişe bir şey ama gerçekten bana yapılmasını istemediğim şeyi bundan sonra kimseye yapmayacağım ve bana bunu yapan insanları da hayatımdan çıkartacağım. Çıkartmaktan kastım hemen hani telefonları silin, al mektuplarını, ver mektuplarını demek istemiyorum ama hani uzak durmak, daha az görüşmek falan ya da onun söylediği şeylerden etkilenmemekten bahsediyorum. Bunu yapmaya başladığımdan beri birilerini hayatımdan çıkartmaktan ya da birilerini hayatımdan uzaklaştırmaktan korkmadığımdan beri kendimi daha iyi hissediyorum gerçekten. Bu arada bu bahsettiğim şeyleri düşünebilmek için, yani bir insanın size ne kadar iyi geldiğini ya da kötü geldiğini ölçüp tartabilmek için buna ihtiyacınız var. Gerçek anlamda buna ihtiyacınız var. Kendinizi sıfırlamak, bir şeylerden uzak kalmak, düşünmemek hiç kolay bir şey değil. Çok yorgun oluyor beynim genelde. Birçok şey düşünüyorum çünkü bir tarafta Kendimi düşünüyorum. Annelik e, şapkam var. Bir tarafta YouTuber'lık tarafım var. Bir sürü hayatta yerine getirmem gereken aslında görev var. Bu görevlerden sıyrıldığım ve dediğim gibi kendimi tamamen en e, sade haliyle hissedebildiğim yer doğa. Doğada kendimle baş başa olmak. Hiç kimseyle değil. Hiç kimseyle değil. Çünkü bakın çok net söyleyeyim. Tabii ki arkadaşlarımla da, ailemle de doğada olmak istiyorum ama mesela buraya çok yakın bir arkadaşımla geldiğim zaman iş dönüp dolaşıp hep böyle başka konulara geliyor. Ya biliyor musun işte bilmem kim bilmem ne yapmış. Açıkça söyleyeceğim yani böyle bir yerde otururken de dedikodu yapmazsın yani. Ama bir şekilde arkadaşın konuyu açtığı zaman onun içine dahil oluyorsun ve şey de diyemiyorsun yani dur şu anda doğadayım böyle konular konuşmak istemiyorum diyebilirsin bu arada, bu bir tercih ama hani o an diyemiyorsun, o da ondan keyif alıyor, o da onun belki doyum noktası deyip e, onu tatmin etmeye çalışıyorsun. Ve aslında güzelim anı kaçırıyorsun. O yüzden benim size tavsiyem beyin yorgunluğunuzu, zihin yorgunluğunuzu sıfırlamak için ve düşünebilmek için, doğru düşünebilmek için ve doğru karar alabilmek için kendinize baş başa olun. Yalnızlıktan korkmayın ve unutmayın, cesaret bulaşıcıdır. Bir de tabii ilişkilerde şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Siz mesela kendinizi geliştiriyorsunuz, değişiyorsunuz yıllar içinde. Belli başlı farkındalıklara ulaşıyorsunuz. O farkındalıklardan yola çıkarak karakterinizi, yaşayış şeklinizi, dünya görüşünüzü, bir takım şeylerinizi, tarzınızı, stilinizi, her şeyinizi değiştiriyorsunuz ama yanınızda duran insanlar, çevrenizdeki insanlar da bunu yapmadığında zaten ister istemez uzaklaşıyorsunuz artık birbirinizden. Benim bir ilişkiden beklentim, bu benim arkadaşlık ilişkilerimde de aile ilişkilerimde de geçerli. Birbirine bir şey katmıyorsan artık o saatten sonra benim o ilişkiyi yürütmemde hiçbir mana yok. Ya bu evlilik ilişkisinde de geçerli. Birbirinizi beslemeniz lazım. Arkadaşlıklarımda da geçerli bu benim. Yani ben bu kadar kendimi değiştirip gelişiyorum. Kendimle alakalı kendime yatırım yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Çalışıyorum, üretiyorum. Ama çevremdeki arkadaşlarım benim bütün gün evde oturuyorsa, hiçbir şey yapmadan bütün gün dedikodu yapıyorlarsa, ben artık o o seviyeye ait hissetmiyorum kendimi ve gerçekten buluştuğumuz noktada da konuşacak hiçbir şey bulamadığımızı zaten fark ediyorum. İşte iş, iş dönüp dolaşıp hep biliyor musun o bilmem ne yapmış, o bu kadar para kazanıyormuş, o bu arabayı almış, bu bu çantayı takmış. Bana ne? Gerçekten bana ne? Kimin ne yaptığı, nasıl yaşadığı beni hiç ilgilendirmiyor. Zaten bakın arkadaşlar, başarısız olan insanlar ne yazık ki hep başkaları hakkında konuşan, başkalarının ne giydiğine, ne yediğine, nereye gittiğine, ne yaptığına, ne kadar kazandığına odaklanan insanlar. Başarılı olan insanlara bakın. Bunlar hiç kimsenin umrunda, o insanların umrunda değildir zaten. O kendine odaklanır. Ha hoş, ben hiçbir zaman zaten, bakın bunu çok samimiyetle söylüyorum. Hiçbir zaman hiç kimsenin Herhangi bir çalışma hayatımda ya da arkadaşlık ilişkimde kimsenin ayağını kaydırmadım. Kimsenin omzuna basarak bir yere gelmedim. Gerçek anlamda bunu kendimle gurur duyarak söyleyebilirim ki tırnaklarımla geldim buraya. Tırnaklarımla. Kan, ter, gözyaşıyla geldim buraya. Çok büyük fedakarlıklar vererek geldim. Çok büyük hatalar yaparak geldim yani. Şimdi geçmişe dönüp baktığım zaman diyorum ki inanamıyorum bunu yaptığıma. Gerçekten çok basit şey gibi gözüken şeyler olabilir ama kariyerinizi belki etkileyen şeyler ama olsun. Hata yapmaktan korkmayın. Hayatta herhangi bir konu için, hayatta herhangi bir konu için nasıl olurdu? Yapsaydım nasıl olurdu? Onunla olsaydım nasıl olurduk? O ülkeye gitseydim acaba nasıl olurdu? Bu okula gitseydim nasıl olurdu? Beraber olsaydık nasıl olurduların yerine keşke yapmasaydım demeyi bin kat tercih ederim. Çok samimiyetle söylüyorum bunu. Ben o nasıl olurdularla yaşayabil-, ya yaşayamıyorum. O bir belirsizlik hissi, e, belirsizlik duygusu beni çok huzursuz ediyor. Eğer sonucunda bir hata da varsa hata yapmayı bin kat tercih ederim. Nasıl olurdu ya? Çünkü en azından keşke yapmasaydım diyebileceğim bir tecrübem ve anlatabileceğim bir hikayem var. Ya yarın bir gün bir arkadaşımla oturduğum zaman ya ben böyle bir şey yapmak istiyorum dediğimde kendi tecrübemden yola çıkarak, çünkü ben bunu yapmışım, tecrübe etmişim. Tamam, bundan sonra artık bir daha yapıp yapmayacağıma karar veririm. Bunu sevdiklerime, arkadaşlarıma anlatabileceğim bir hikaye olarak e, içimde tutuyorum. Bu bence muazzam bir şey. Hayatınız boyunca benim size tavsiyem bir arkadaş olarak, bir abla olarak, beni nasıl görüyorsanız, gerçekten bilmiyorum, nereye koyuyorsanız beni, benim size tavsiyem bol bol e, hikaye biriktirin kendinize anlatacak. Kimisi çok güzel olacak, kimisi çok kötü olacak. Hiç önemli değil. Önemli olan bunları tecrübe etmiş olmanız. Tecrübe edinmek hayatta gerçekten çok güzel bir şey. Ben hata yapmaktan hiç korkmuyorum. Şöyle yetiştirin bence kendinizi. Eğer hiç esnemeyen bir ağaç olursanız, kendinizi bir ağaç gibi düşünün. Ben hep öyle düşünüyorum kendimi. Ben bir ağacım. Eğer böyle çok e, şiddetli fırtınalarda esnemeyen ve o fırtınaya uyum sağlayamayan bir ağaç olursanız devrilir, kırılırsınız. Ama bu fırtınalara göğüs gerebilecek esneklikte olursanız, o rüzgarla, o fırtınayla aynı yöne doğru eğilip tekrar kalkabiliyorsanız o zaman yıkılmadan kaldığınız yerden devam edebilirsiniz hayata. O yüzden size tavsiyem, lütfen negatif insanları, toksik insanları, sizi aşağı çeken, sizi demoralize eden, sizi sürekli eleştiren ve size bir şey katmayan artık bu saatten sonra insanları hayatınızdan uzaklaştırmak, çıkartmak demiyorum. Belki size çıkartmak biraz sert gelebilir. Uzaklaştırmaktan korkmayın. Ve lütfen hiç kimsenin ne yaptığı sizi hiç ilgilendirmesin. Siz sadece önünüze bakın. Çünkü arkasına bakan, başkalarının ne yaptığına bakan insanlar her zaman kaybedenler. Bunu hiç unutmayın. Siz kazanan olmak istiyorsanız kendinize odaklanacaksınız ve hata yapmaktan korkmayacaksınız. Ne kadar erken Bunu farkına varırsanız ve harekete geçerseniz e, o kadar mutlu ve başarılı olursunuz. Sizi çok seviyorum. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Hep yanınızdayım. Onu da unutmayın.